Geriye.
Tamam, yeterli abi. Geniş abi, geniş geniş.
Önden çıkın.
Bakın burayı görünmüyor.
Arkadaşlar yere tutun bari biriniz yani. Yere tutun.
Geniş tutun, geniş.
Yere tutun.
Bir efsane isim. Türk müziğinin Müzeyyen ablası huzurlarınızda. Müzeyyen Senar geliyor.
Yürürüm yana yana, aşk boyadı beni kana. Ne akilem ne divane, gel gör beni aşk neyle, gel gör beni aşk neyle. Aşkın beni bir çareyim, aşk elinden avarayım. Baştan ayar elini, gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni aşk neyledi. Gah eserim yeller gibi, kah tozarım yollar gibi, gah coşarım seller gibi. Gel gör beni aşk neyledi.
Gel gör beni aşk neyle. Ben Yunus'u bir çareyi, aldı gönlüm avarayı, baştan ayağa yar elini. Gel gör beni aşk neyle, gel gör beni aşk neyle. Dolaşırsın her her an gönlümde, bana kokarsın sen lale de gülde, lale de gülde. Bana kokarsın sen lale de gülde, lale de gülde. Girdin gönlüme, gizlendin derinde. Girdin gönlüme, gizlendin derinde. Beni öldürmekse senin elinde, senin elinde. Beni yaşatmak da senin elinde, senin elinde. Ben e, halkı görmek istiyorum. Ne yapmak lazım acaba? Sağ olun, teşekkür ederim. Görmüyorum çünkü o, o ışığı kapatsa nasıl olur acaba? Biraz biraz nasıl aydınlanacak bilmiyorum. Ama yine görmüyorum. Burayı gördüm. Leyla Şen vardı, gördüm. Canım benim. Ama diğerlerini görmedim. Işık yok değil mi? Yok, yok. Lütfen. Nasıl görebilirim insanları?
Medya Şen'i gördünüz.
Gördüm.
Feriha Tunceli var orada. Işıkta görüyorum karanlıkta.
Ha.
Burada elinde fotoğraf makinesiyle Zeki Çetin var.
Ana.
Adnan Şenses var, uzakta görüyorum.
Ha, görmedim.
Levent Yüksel var.
Ha.
Yılmaz Morgül var. Başka?
Tamam, görmedim çünkü.
Bana da söylenmedi. Ben gördüklerimi söylüyorum.
Ben sadece şey gördüm.
Müzeyyen abla, bu akşam için özel bir şıklık mı? Her zaman şıksın. Bu ne güzel bir şey. Kim hazırladı bunu? Ne kadar güzel bir şey.
Fevziye Çamez'de.
Ah, çok yakışmış. Çok yakışmış.
Ve bu akşam için
Ayrıca gazeteci arkadaşlarımız o kadar çoktu ki bu akşam sizin için. E, konuklarımız sizi ayakta karşıladılar. Ayakta alkışladılar.
evet, teşekkür ederim.
Ben de çok göremedim. Hadi bir daha görelim mi o güzel sahne?
Hayır, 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 lütfen.
Bak, bana arkadan işte, sevgili.
Hayır.
Bak, Müzeyyen abla işte.
Tamam, biliyorum, biliyorum. Teşekkür ederim, sağ olun. Bu şeyi sevmiyorum. Teşekkür ederim.
Bana arkada dedi ki Mustafa, bana çok şaşalı laflar söyleme.
İstemiyorum.
İstemiyorum. Ben halk kadınıyım dedi.
Ben elemeledim, elimi doğru astım. seksen sekiz yaşındayım, doksana yaklaştım. Üç günlük ömrüm var. Onun için istemiyorum hiçbir şey. Ve ben bu akşam buraya üç dört şarkı okumaya geldimdi. Böyle oldu. Onu da söylemek isterim.
Ablacığım o üç dört şarkıdan bir tane daha seçin.
Söyleyeceğim.
Peki.
Hı. Ama yalanı yok. Arkamdan vuruldum.
Efendim gazeteler veda gecesi diye yazmışlar. Ne münasebet.
Yalan. Yalan.
Müzeyyen abla daha çok yıllar bizle birlikte olacak.
Evet, evet. Öbür dünyada.
Orada da beraber olacağız inşallah.
Öbür dünyada.
Senin sana ne olmuş böyle tonlmuş. Tonmuş olmuş, tanımadım. Vallahi tanımadım ya. Ana.
Bir de genç sanatçı var. Gökhan Sezer de var galiba aramızda.
Ha.
Gökhan.
Bülent'ciğim, sana niye böyle ben sahnede geliyorsun? Daha evvel gelmiyorsun. Bunu mahsus yapıyorsun. Ben bir mahsus yapıyorsun.
Arkadaşlarımız çok güzel bir
Kamera ışıklarını kapat.
güzel bir anıyı e, sabitleştireceksiniz ama seyirciler görmüyor. Görüyorlar, görüyorlar. Ben, ben, ben yardımcı olayım.
Bülent Hanım bir yukarıda sahnede alsak efendim. Bülent Hanım bir yan yana.
Bir aç abi.
Bülent Hanım bir yan yana.
Pardon pardon. Ya, önümüzde ne iş var? Önümüzde ne iş var ya? Ya bir insene abi. Ya çekelim, fotoğraf çekelim. Abi önümüzde ne iş var? Önümüzde ne iş var? Bir dakika. Arkadaşlar. Önümüzde ne iş var? Abi durun. Bülent Hanım. Durun yok. Abi çok çek abi, çok çek. Öyle yapma yok. Allah Allah.
Arkadaşlar.
Kendimi ben sen, sen sizi çerken öksüz sanırım kendimi ben sen, sen sizi çerken en neşeli dertler bu gece sazla geçerken öksüz sanırım kendimi ben sen, sen sizi çerken öksüz sanırım kendimi ben sen, Sen sizi çekten. Ben bir zamanlar jübile yapmıştım.
Hoş geldin hocam.
Bundan üç sene evvelsi Açık Hava Tiyatrosu'nda sondu. Bu jübile falan değil. Gece değil. Sonu hiçbir şey değil. Ben buraya geldim.
Sevenleriniz
Bağrına ağlarım ben tekine, seherde öper İpeklenmiş tüylerine, yoktaki bellerine, ağlarım ben tekine. Hayran olayım bakışından süzülen işvene kurban olayım. Bakışından süzülen işvene kurban olayım. Lütfuna ermek için söyle perişan olayım.
Rahmetli Şefik Gürmeriç'ti. Değil mi? Bak bugünkü gibi. Ve Şefik Gürmeriç hocamızın odasında otururdu Müzeyyen ablam. Ben de çocuktum. Girdim, dedi ki bana bir şarkı söyle dedi falan. Tabii biz o zaman çocuk olduğumuz için Müzeyyen Hanım'ın tesiri altındayız. Onun sesinden şarkı. Herkes tabii. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bütün sanatçı arkadaşlarımız Müzeyyen Hanım'ın bir ekolünü almıştır. Öyle mi güzel kardeşim benim? Mediyacığım, ha? Evet, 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 evet.
uzaktakiler duymuyorlar. Medya Şen dedi ki ben ilk sahneye çıktığım zaman bana küçük Müzeyyen derlerdi dedi.
Tabii, tabii öyleydi. Ve annem beni konservatuvara yazdırmak istedi fakat maalesef geri döndük kapıdan. O arada biz Müzeyyen ablayla beraber, Müzeyyen abla ben ben Müzeyyen ablamın, ben Müzeyyen ablamın ayaklarının suyunu dahi içerim.
Dinlemeyeceğim.
Bizim bir Arap aliminin Ümmü Gülsüm'ü varsa bizim de Müzeyyen Senar'ımız var.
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 Teşekkür ederim. Sağ ol. Ben de Bir şeyler söyle bana.
Ne söyleyeyim, ne okuyalım söyle.
Böyle garip garip bir şey söyle, bağırmadan.
Tamam. Hayır.
Böyle
Ne bağıracağım, ne edeceğim falan. Ne okuyayım, sen de
o sizi duyar açısından. Ne söyle? Güzel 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 söyle.
Hiç fark etmez.
Güzel söyle söyle.
Ne istersen söyle.
Ya sevmiyoruz Yok, ben bilmiyorum şey, sen senin bir şey.
Beraber okuyacağız sevgili.
E, sabah olmak üzere.
Senin, senin, senin okuduğun şarkıdan bir tanesini.
Ben okumadım ki senden. Şu anda. İçinde geliyor ne olsun.
Allah aşkına Muso'cum, ne olursun Muso'cum. Tamam gel bak şimdi beraber şöyle senle ne okuyalım? Bir Kadri Şenşalar yapalım mı?
Mesela.
Mesela İcaz, İcaz. Sönen bu sonsuz ateş, yanan bu sonsuz ateş, sönmez artık yüreğimde. Yanan bu sonsuz ateş, yanan bu sonsuz ateş. Bulunur mu bana bilmez senin gibi ah, güzel eş. Bulunur mu bana bilmez senin gibi ah, güzel eş. Kalbime hep yâre açtın, gelinle bari deş, gelinle bari deş.
Allah!
Görüşelim inşallah.
Sevgili Adnan, Kulüp Rakı teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum sevgili Yolaşan.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum Sayın Senar.
Biraz duman. O benim işte, o benim işte.
Kerem misali yana,
Hatta arkaya yüzün görünsün, yüzün görünsün. Arap Safiye.
Ama çok yakışmış Müzeyyen abla Bülent Ersoy'un saç.
Hayır, şunları geriye, hadi.
Çok yakışmış, çok çok güzel, çok hoş bu akşam.
Oğlumu seni aradım.
Ben, evet.
Hoş geldin dedim. Ben buradayım dedim. Beni aramadı.
Evet.
Şimdi kavga başlayacak.
Şimdi yani doğruyu mu söylüyorsun?
Ha. E söyle.
Aa, aa dedin.
Telefon ettim. Hoş geldin dedim. Dedim.
Ben de ben de Feraye'ye dedim ki Perşembe günü geliyorum.
Neredesin dedim. Pansiyondayım dedim.
Ondan sonra Feraye dedi ki bir ahbaplarımızla e, tekneye gidiyoruz dedi.
Nereye gidiyoruz Perşembe günü? Nereye gidiyoruz?
Sana gelecektim. Hatta Feraye'ye dedim ki bizi yemeğe çık. Yalan mı kız? Söylesene.
Aa, sen beni aramadın.
Annem ölsün ayol. Aa, aramadın diyor.
Evet.
Konuşsana sen, arama.
Feraye neredesin?
Fer burada işte, ne orada nöbetçi eczane gibi oturuyor. Seni aradım.
Niye söylemedin?
Tekneye gidiyor Perşembe günü dedi.
Tabii tekneye gidiyorduk dedi, Feraye söyledi.
Ben de ondan sonra konseri verdim ve bastım gittim.
Anlaşmazlıklar. Aferin.
Ha, tamam.
Bitti. Bak, şimdi güzel bir şarkı söyle bana.
Tamam peki.
Teşekkürler canım benim bir tanem. Teşekkür ederim hepinize. Sağ olun. Çok sağ olun.
Teşekkürler Sayın Ersoy. Çiçeğinizi bakın kim takdim ediyor size. Bülent Hanım, size bir teşekkür çiçeği bu delikanlı vermek istiyor bakın. Evet. Abla burada.
Canım.
Çiçeği değil oğlan istedi.
Tamam seni istedim.
<laughs> Peki.
Gidiyor.
Müzeyyen abla, biraz da sen söyle artık.
Söyleyeceğim.
Seni dinlendirdik.
Sını varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet.
Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ına emanet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ına emanet. Burası da asfalt değil Halil'im, aman bir tez yalısı. Ciğerime ateş saldı, yandım kurşun yarası. Elimi Halil'im çökertmeye varalım. Gidelim gidelim Halil'im, çökertmeye varalım. Kolcular gelirse Halil'im, aman nere kaçalım. Kolcular gelirse Halil'im, nerelere kaçalım.
Kulüp rakısının ilk taş plak gecesinin onur konuğu Büyük Müzeyyen Senar'dı. Alkışlarınıza, ilginize binlerce teşekkürler. Allah'a ısmarladık. Bir başka gecede buluşmak.